Kaportacı Mehmet mi? Ha Mehmet abi, bir araba alım işimiz var da bir gelip bakabilir misin? Bir ekspertiz lazım ya. Çok sağ ol abi.
I don't want no.
Bu mu lan araba?
I don't want nobody. I don't want nobody. I don't want no. I don't want nobody.
Bu arabanın iki bin sekiz yazı çılgın Olimpos tatil dönüşü yirmi yedi bin beş yüz elli T L hasar kaydı var. İki taklası var.
Abi araba iki bin on model.
Kar Cunup cunup biniyorsunuz arabayı, takla atıyorsunuz, insanlara kitlemeye çalışıyorsunuz. Yeterse yeter be.
Tramer'de on beş bin lira kaydı var.
Ulan kaskoyu söylemeden yaptırıyorsunuz gizli gizli, sonra tramer ediyorsunuz be. Eh.
I don't want nobody.